Yan kapıya. Bodrum katına, zemin katına güzel kapı. Biz cami kısmını yaptık.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı İstanbul Milletvekili Ekrem Erdem, Akşemseddin Camii'nde incelemelerde bulundu.
Güzel. Aynen. Evet, burası engeller için.
Belediye Başkanı Muzaffer Külcü, AK Parti İl Başkanı Ahmet Sami Ceylan ve Merkez İlçe Başkanı Mustafa Köse'nin de katıldığı gezide Ekrem Erdem, ince işçiliği devam eden Akşemseddin Camii'ni çok beğendi.
Aynı zamanda camiye de giriyor.
Caminin içine çıkacak.
Hatta bayanlar burada abdest alınca hani bazı bayanlar kimse görünmeyeyim diyorlar ya. Diyorum bu gel anlatırken böyle ya diyorum Nasrettin Hoca
Camide yapılan çalışmalar hakkında Ekrem Erdem'e bilgi veren Belediye Başkanı Muzaffer Külcü, cami inşaatının belediye tarafından tamamlanacağını belirtti.
Hacı Bayram'dan esinlenip bu camiye bir tane yaptırdık böyle bir abdesthane. Yer altında bir tane de baktığımızda namaz kılınır cami.
Çorum Belediyesi olarak şehirdeki tüm cami, Kur'an kursu gibi ibadethanelere gerekli yardımları yaptıklarını söyleyen Külcü, Akşemseddin Camii'nin inşaatını kısa sürede tamamlayarak ibadete açacaklarını kaydetti.
Başkanım şunlar falan böyle yani fevkalade yüksek paralar verdik.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ARGE Başkanı Ekrem Erdem de yapılan çalışmalardan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Tamam. Onlar güzel. Ama şey de güzel. Çevre düzeni de biraz şey yapılırsa muhteşem bir eser.
Bütün mü? Evet, bütün.
Şeyi de Çin'e de başlamış.
Şimdi bitti.
Başkanım cami küçükmüş mimar.
Şimdi şu direkler bitmiş vaziyette.
Ama içindeki
Gördüğümüz kadarıyla. Dediğimizin tek şeyi yüksekliğidir.
Metre civarında.
çapı ne kadar?
Çapı 18 metre.
34 metre mi neymiş?
Evet. 18 metre. Caminin üst tarafından balkon koymuşlar üst tarafından. Mühendise söyledik. Kapattık. Şu 8 tane şunlar deprem önleme perdesiymiş.
Namaz kılınırken burada cenaze bekleyenler onun altında duracak, yağıştan yağmurdan korunacak. Peki adam cenazesini düşürüp içeriye girmiyor da camiye.
Orayı dedim başkanım dedim burayı da sen yapıyorsun. Baba ben hayırla dedim. İnşallah.
58 mi? Köşede.